Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir soğuk içecek tarifi hazırladık. Yaz sıcaklarına birebir. Malzemelerimizi sayıyoruz. Sadece üç malzeme arkadaşlar. Süt, sade dondurma ve kahvaltılık çikolatamız var burada. Bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi ben e, bu bardaklarımla yapacağım. İki kişilik olacak. Bu bardakla iki tane çıkacak. Öncelikle sütümü, çikolatamı sütümün içinde eriteceğim. Bunun olması için sütümün biraz ılık olması gerekiyor. Bu yüzden şöyle bir buçuk bardak sütümü cezvemle biraz ısıtacağım. Şöyle bir buçuk bardaktan biraz az sütümü cezveme alıyorum. Ve bunu biraz ısıtacağım arkadaşlar. Daha sonra çikolatayı içine ekleyip güzelce karıştıracağım. Ondan sonra birazcık e, içeceğimiz soğuk olacağı için bunu soğuması için tekrar buzdolabına alacağım. Soğuduktan sonra da dondurmayı ekleyip güzelce karıştıracağım. Bunu blenderla da yap, e, robotla da yapabilirsiniz. E, çırpıcıyla da yapabilirsiniz. El çırpıcısıyla da gayet lezzetli oluyor. Blenderınız yoksa el çırpıcısı da kullanabilirsiniz. Şimdi ben e, sütümü ısıtmaya gidiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben en son sütümü cezveye almıştım. Sütümü biraz ısıttım. Daha sonra içine çikolatamı ekleyip erittim güzelce. Bu arada çikolatadan çikolataya fark eder. Mesela bu çikolatayı dolaba koyduğumda birazcık dondu. Öyle çok bir donmuşluk yok. Sadece üzerinde küçük küçük nokta nokta birkaç parça çikolata var, donmuş çikolata. Bu sorun değil. Aksine bu daha farklı bir doku katar içeceğimize. Nutella'da böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Onu denedim, onu söyleyebilirim. Böyle bir şey istemezseniz Nutella ile yapabilirsiniz. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Dondurmamızı ekliyoruz. Dondurmamızı eklemeden önce bir şey daha belirtmek istiyorum. Eğer çok tatlı sevmezseniz bunun içine şeker atmıyoruz ama tabii ki işte çikolatanın şekeri, dondurmanın şekeri içeceğimizi tatlandırıyor. Çok şekerli istemiyorsak çikolatamızı biraz daha az atabiliriz. Yine aynı şekilde dondurmamızı da. Ve bunu dediğim gibi blenderla da çırpabilirsiniz. Fakat ben bugün elimle çırparak da köpük köpük olabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Bu yüzden elimle çırpacağım. Dondurmalarımı güzelce ekliyorum.
Ve şöyle içinde güzelce çırpacağım. Dondurmalarımızı da kullanmadan bir beş dakika önce dolaptan çıkarırsak biraz daha o buzlu buzlu hale gidecektir. İçeceğimizin içine daha kolay karışacaktır.
Bu arada arkadaşlar dondurmayı ne kadar koyduğumu söylemeyi unuttum. Dondurmayı bu bardakla ölçü almıştık. Ee, bir buçuk bardak süt koyduğum için yarım bardak da dondurma koydum.
Evet arkadaşlar, yeterince karıştı. Şimdi bunu güzelce servis için bardaklarıma alacağım. Evet arkadaşlar, içeceklerimi hazırladım ve bardaklara aldım. Bir tanesinin üzerine dondurma ekledim. Bu şekilde de servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.